Düzeltirim ben. Hadi salla bakayım zeytini. Evet sevgili arkadaşlar, Şöhretin Dünyasına Dair YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Simay size siyah salamura zeytin nasıl yapılıyor onun tarifini gösteriyor. Şimdi Simay, sen ne yapıyorsun? Siyah zeytini.
Bir de yapıyor. Bir de yapıyorum.
Sallayınca ne olacak?
Ne?
Zeytin ne olacak?
Tatlanacak.
Tatlanacak, evet.
Tatlanacak.
Sonra yiyecek misin onu?
Sonra ben de yiyeceğim.
Evet, Simay'dan organik zeytin, sallama zeytin nasıl yapılır tarifini öğrendiniz. YouTube kanalımızı ziyaret ederek videonun devamını izleyebilirsiniz.